Hocam, cenazeye Münker ve Nekir ne zaman geliyor?
İnsanoğlu yıkanıp, namazı kılınıp, kabrine bırakılıp, üzeri kapatıldıktan sonra son kerpici koyulur, tahtası kapanılır. İnsanlarla bağ koptuğu anda Münker Nekir orada gelirler. Ruh bedene gider. Ruhun bedene girmesiyle beraber Münker Nekir'le karşılaşır ve orada men rabbuke ve ma nebiyuke suallere sorulmaya başlanılır. Dinimizde şöyle bir gelenek vardır. Cenaze öldüğünde Peygamberimizin ifadesiyle mezara koyulduktan sonra bir deve kesilip bedeni parçalanıp etler taksim edileceği zaman kadar mezar üzerine beklemek lazım. Bunu da fakihler bir Bakara suresi okunacak kadar bir zaman dilimi olarak ifade etmişler. Bu bir saat demek. Bir saat orada kalmak, oradaki ölüye cesaret vermek için. Niçin cesaret vereceğiz ona? Çünkü onun Münker Nekir gelmiş. Ölü bizi görüyor yukarıda. Var ya Kur'an içinde. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ اِنْ هُوَ اِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. Nereye gidiyorsunuz beni bıraktığınızda? Şu anda seni Allah'ın hatırlattığı güne bıraktı. Allah'ın hatırlattığı mekana bıraktı. Biz gidiyoruz artık. İşimiz bitti. İnsanoğlu öldüğü anda kendisini üç şey takip eder. Bir, malü melali, evladu iyali, bir de amali. Salihe veya seyyiye. Malü melali varlığı. Onunla beraber işte varlığı gelir. İnsanlara şemsiye verirler yağmursa, insanlar ıslanmasın. Açlarsa yemek verilir. Malü melali devam eder ona. Evladı iyali, oğlu gelir, kardeşi gelir, ana babası gelir. Ağlarlar, rahmet olsun, efendim öyle olsun, ona böyle gelir. Bir de ibadeti gelir, amelleri gelir. İkisi döner, biri kalır. Kalan nedir? Amelidir. O ameliyle beraber baş başa kalıp Münker Nekir'le karşılaştığında korkmasın. La tahaf ve la tahzen ve kul lehuma bilisanın fesihin ve bi kalbin selimin. Ona heyecan vermek için, destek olmak için, yardımcı olmak için Hoca Efendi böyle okuyor ya, yukarıdaki kalabalığı görüyor. Kalabalık arasında tanımadığı iki kişi gelmiş. Abim orada, babam orada, amcam orada, birçok arkadaşlarım orada. İki tane tanımadığı insan var. Dostlarımın yanında tanımadığım kişiyle beraber benim konuşmam mı daha basit, kolay olur benim için? Kimse yok, iki kişi beni sıkıştırmış. Onları kimsenin olmadığı yerde tanımadığım iki insanla konuşmam mı daha sıkıcı, zor olur benim için? Bundan dolayıdır ki bir devenin kesilip boğazlandıktan sonra bedeninin taksim edileceği zaman kadar orada beklemek lazım. Bir Bakara suresini okuyunca kadar ifade edilmiş. O da bir saat demektir. 1,5 saat olsa daha güzel olur. İşte ölü oradaki olanlardan destek alarak onlara da mesela gülümseyle karşılar. Hoş geldiniz, buyurun der. Onlarla karşılıklı konuşurlar. Allah Rabbimdir, peygamberim benim peygamberimdir, dinimi İslam benim İslam dinimdir, Kabe-i Muazzama benim kıblemdir cevap verir. Rahatlar insanoğlu. Ölünce kapandığı anda melekleri gelir.